Büyü nasıl bozulur? İşte büyü bozmanın yolları. Büyü bozulmasıyla ilgili birçok inanış ve yöntem vardır. Eğer üzerinizde bir büyü olduğunu düşünüyorsanız, aşağıdaki yolları deneyebilirsiniz. Birinci dini ve manevi yöntemler. Kur'an okumak, Felak, Nas, Ayetel Kürsi ve Bakara suresinin ilk ve son ayetleri büyü bozmak için en sık kullanılan ayetlerdir. Rukiye kendiniz okuyabilir veya bilgili bir hocaya okutturabilirsiniz. Abdest ve namaz, düzenli olarak abdest almak ve namaz kılmak manevi koruma sağlar. İkinci doğal yöntemler. Sirke ve tuz, evinizi sirke ve tuzlu suyla temizlemek negatif enerjileri uzaklaştırabilir. Üzerlik otu yakmak, nazara ve büyüye karşı etkili olduğuna inanılır. Üçüncü uzman birine danışmak. Güvenilir ve dini bütün bir hoca, eğer büyü olduğundan şüpheleniyorsanız, sahte hocalardan uzak durarak gerçek dini bilgiye sahip bir kişiye danışabilirsiniz. Büyüye inanıyorsanız bile korkmamalısınız. İnancınıza göre hareket edip, akılcı ve mantıklı çözümler üretmek en sağlıklı yaklaşımdır.